İki bilet alana üçüncüsü bedava. Binlerce ödül hala seni bekliyor adamım. İlaçlar vur bana. Geç bunu.
Oy, L koltuk geldi aklıma yine.
Aa, bugün Aka'yla bir bakalım dedik. L koltuk falan. Fiyatlar akıyor akıyor. Bedava ya. Bayılıyorum. Bayılıyorum ya. Ya Türkiye'de yaşamak var ya mükemmel bir şey. Bir koltuk bulduk, tamam mı? Bildiğin göt koyuyorsun üzerine. Bir göt koyuyorsun ya. iki kilo popo koyuyorsun. Altı tane göt koyuyorsun diye yedi bin lira. Nasıl güzel biliyor musun? Ulan dedik böyle ucuzluk olmaz. Hani bunun yanına bir masa alırız. Bir şey alırız. Toplam otuz bin lira oldu. Dedim ki Aka ile geziyoruz. Aka'dan habire şöyle bir cümle geliyor. Abi bunu ben bin liraya yaptırırım ya. Ben, ben oradan dönüyorum. Oğlum ben bunu var ya düz şey kestiririm Bağoz'dan, oradan yaptırırım diyorum. Bütün turumuz böyle geçti. Onu ben şuna yaptırırım, onu ben buna yaptırırım. Evi mal ettik kafamızda on bine. Alacağımız dört parça eşya elli bin lira. Misal veriyorum şu an yani. Hani aşırı pahalanmış her şey ya. Dördüncü gün mü, beşinci gün mü ne ulan ya? Allah Allah. E ondan önce on gün yayın yaptım üst üste. Niye kimse abi on gündür yayın yapıyorsun çok yoruldun. Bir beş gün. Ne yedisi lan? Bırak ne yedisiymiş. otuzunda yayın yaptım. Bugün ayın dördü değil mi? Aa. Yedi gün olmuş. Ne olmuş yedi gün olmuş? <laughs> Yedi gün olmuşsa ne olmuş? İki saattir konuşuyorum kendi kendime ya. Diyorum ki bir gün hasta ediyorsunuz beni. Abi geçmiş olsun hastalanmışsın diyorsunuz olmadık yere. Biri Instagram'dan biri öldürüyor beni. TikTokçular falan. En sevdiğin yayıncı kim? Elraen. Niye ki? Öldü de. Hmm. Aynı espriyi bak aynısını tekrarladım.
Tamam dur dur. Dur lanet olsun dur.
Lanet olsun tamam adamım şimdi toparlıyorum. Hasınımı gözlerine.
Ya motoru bozmuş ya.
He ya. Ben bunu yedi katına nasıl çıkartacağım?
Abi yandan tut çek.
<laughs>
Allah razı olsun çocuğa.
Tamam bunu da o zaman aynı bok olacak oğlum. Dediğim şey bu bak. yirmi bir
şey
Evet.
Al amına koyayım.
He?
Aynen öyle. Camları koyacağız.
Allah kahretmesin bu nasıl bir koltuk? <laughs> Pide koltuk oldu.
Abi be.
Ev, ev G T A San Andreas'a döndü.
Ne oldu kardeşim bu eve?
Allah'ım ya Rabbim kafayı yiyeceğim. Diyorum ya bu işler parana göre kardeşim. yüz seksen bin liraya duş mu olur amına koyduğumun dersin. Yarın öbür gün trilyonların olur. Alalım aşkım güzellersin. Herkes kendi bütçesine göre yorumluyor tabii. <laughs> Bir de Mert'in bana yolladığı bir şey var. O da şu. Bunlara baktık baktık hayalleri kurduk falan. Dedik ki böyle bir şey olur mu? Abi dedi al yirmi dört liraya şu var dedi. <laughs> Abi yirmi dört liraya satılıyor dedi. Al bunu çak dedi mis gibi. <laughs> Bak şundan.
Sekizli bantları selebantla sekizli yukarıdan sak.
Bundan sekiz tane alacaksın yan yana koyacaksın kardeşim. <laughs> Tamam mis gibi rengarenk. Keraçi kerhanesi gibi bir konsept Bak.
miydi? Ne kadardı?
yirmi dört liraydı lan.
Cosplay değil de cosbulgur olsa aslında.
Bak mesela.
Nasıl ya? Almanlar bizim ürettiğimiz gibi küfür üretmiyor mu ya?
Ya çoğunlukla yok, üretmiyor değil mi?
Yok abi ya.
Yani okkadan diyor. Bana geçen sordular yayında, sen işte Almanca mı küfür ediyorsun, Türkçe mi küfür ediyorsun falan diye. Dedim ki Türkçe küfür ediyorum, daha okkalı oluyor. <laughs> Almanca saçma.
Oğlum biz yeri geliyor çatalından giriyoruz, dalağından çıkıyoruz yani. Hani bir...
Ya Almanca'da zaten şöyle küfür ediyorlar hani fick dich diyor, tamam mı? Hani kendini becer tarzında.
Nein, fick dich.
Sonra ben, ya da ben seni becereceğim tarzında konuşuyor bu sefer.
Aman götüm
Bitti yani, bu olay bu.
Ya şimdi mesela şey yok mu şöyle bir böyle başlayan bir şey yok.
Amını yarra.
Yan yatırıp düz bastırıp falan yok mu?
Baş başa kaldık bebeğim. Hadi artık bitir işi.
Beskok'un o Blazing'deki...
Kendini sıkma.
<laughs> Kim diyordu lan onu?
Beskok'un Blazing'deki o atarını hiçbir zaman unutamayacağım ya. Bir tane çocuk Beskok'u öldürdü, böyle bağırıyor.
Maximus'muş da haberimiz yokmuş adam.
Abi bunlara hiç gerek yok. Ortaya leğeni koyacaksın, yanına da meştebe. Üstten aşağı.
Neyse bu sistem kaç paraydı?
yüz seksen bin T L abi. Uygun.
Para değil. Ben o duşu alacağım aga. yüz seksen bin T L bu arada yüz altmış bin T L komple hepsi değil. O mekanizma.
Sadece başı.
Sadece başı.
evet.
Başını, Başı.
Başı.
yüz seksen bin lira. Aşkım çok güzel değil mi? Duş alırız birlikte. Alırız.
Abi bir bardak su alabilir miyim ya?
Gelin gelin, bayağı bir şey var burada.
Aa bitik bu.
Nasıl bitik?
İçip verdin. Bu da boş.
Nasıl boş oğlum?
Tamam verme başka, verme.
Allah'ın al, tamam yanlışını
Boşalıyor demek ki. Bu da boş. Boşalıyor bunlar herhalde.
E, yere atıyorum ondan.
Abi, boş ver, verme.
<laughs> Al.
Seni görünce boşalmış.
Bir baksanıza kamerada bir anormallik var mı lan? Bana mı, benim ekran mı saçmaladı acaba? Şimdi şurada şöyle bir alan var. Yani burada değil. Paint yetmedi anasını satayım oraya. Şurasının antre olduğunu düşün. Burasının merdiven ol merdiven olduğunu düşün.
Yetmiyor amına.
Şurada da bir merdiven var. Şunlar merdiven, hatta dur anlayın diye şöyle çizeceğim. Striptease Club. Aynen burası sevişme odası. yirmi dört ay üzeri abonelerime çekilişte burada çok güzel anlar yaşattıracağım erkeklere. <laughs> Tövbe tövbe. Bu... Aslında güzel fikirmiş. <laughs> Eve çağırma yok mu? Ya biz niye bunun peşine düştük şu an? Adamlar yedi yıldır oyun yapıyor. Bizim Türkler toplanmış fahişeye ulaşmaya çalışıyor ya. Ya bu bizim ülkenin özeti, yemin ediyorum bizim ülkenin özeti bu işte. Üç boyutlu haritalar, detaylı işte yok keşfetmeler, kameralardan kanıt bulmalar. Bizim Türkler abi fahişeye nasıl gideceğiz? <laughs> İnanılmaz ya. Alo.
Heh. Yayına gireceğim birazdan ya. Kim ne demiş? Hangi yavşak o? <laughs> Ya yapamadım ya. Bir tane yavşan R P God yazısını gördüm. Bütün dikkatim dağıldı ya. <laughs> Hangi adi yazdı onu? Gözümün ucuyla R P God yazdığını gördüm. Bak gözümün ucuyla. Ne güzel burada ne drama yapacaktım ya.
Nasıl ya? Ama işte
Abi de yatak,
Ya abi bu
bunlar şey bu kütük.
yatak o. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Bu kütük gibidir.
kütük, bu kütük.
Götünü kırar bu. Bak net söylüyorum.
Bu harbi götünü kırar bu arada.
Yani böyle hani duvara muvara vuruyorsun ya. Bununla böyle birini <laughs> vurdum buraya bayılır bu, söyleyeyim.
Bir...
<laughs> Ya oğlum niye?
Yanlışlıkla kafanı koysan yararsın kafanı.
Niye oğlum artı on sekiz düşünmeyin.
Abi ben mi çok yanlış anlıyorum?
Ya kardeşim ne koltuk burası, koltuk. Salon burası. Atıyorum mesela.
Ya sen onu buraya birini vurunca deyince ben o...
<laughs> Vurunca değil mesela.
<laughs>
Hani koltuk nedir? Akayla güreşirim. Atarım onu oraya. Küt diye ses gelir bak, yemin ediyorum. Oha! Beni neyle vurdular? Oğlum oyun çok güzel ya. Oyun böyle sardım mı güzel gidiyor yani. Oyun hangi şehirde geçiyor? Kastamonu. Ya gene susadım ya. Ananı sikeyim. Aşkım. Tamam çevir şeyleri gidelim.
Alıyorum.
Şimdi arkadaşlar topladığınız Allah ne verdiyse şeyleri bana salın.
Ben şurada üç tane şey yapacağım.
Ee, scrapleri.
Ben şimdi üstümdeki scrap benzeri şeyleri sana atayım. Ne oluyor ya?
Ne, ne
Yine geldi bir le- leylek.
Oğlum biri Yunus'u mu sikiyor?
Oğlum ne yükledin sen buraya?
Ne yapıyor? Ne oluyor ya? O ses nereden geliyor?
Oğlum sen demir yüklemişsin buraya. Demir, demir koyma Zikra.
Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Hadi hızlı hızlı gidiyorum. <laughs> Hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Evet. Aa, Zikra girmiş oyuna.
Ha, yağmurdan fırtına.
Hangi ara girdin lan?
Abi şifre çok kolay. Dedim ki Tuğkan abi ne şifre koyabilir?
En sevdiğim. En sevdiğim şey ne chat?
İyi oldu söyledim.
Bakın tahmin edin olacak mı?
otuz otuz liraya
<laughs> Bak yavşaklara bak.
Bilen var sanki.
<laughs> Böyle eski kaşarı alacağım böyle kalın dilimle. Taze ek- ekmeğin içinin arasına koyacaksın. Yok pardon, çıtır ekmeğin arasına koyacaksın. Ben eski kaşarlara domates çok yakıştırıyorum. Domates böyle biraz da tuz atacağım onun üzerine. Hoş diyeceksin. Gene canım çekti. Cenabet peyniri mi? Yok lan, camembert peyniri.
İki.
Oğlum banlanmayız değil mi? Bak tuzak mı kurdun?
Yok yok. Hayır hayır. Öyle bir şey yok.
Amına koyayım, bomba patladı evde.
Ya Zikra bunu niye yolladığını biliyorum şerefsiz. Puşt. Sen var ya tam bir şerefsizsin ya.
Biliyorum.
Allah'ım. Ne kadar pis, iğrenç bir tayfanın içerisinde yaşıyorum ya. Böyle ekmeğin, taze ekmeğin içini, en hamur kısmını alacaksın. Nutella'ya böyle sokacaksın kaşığı. Bak bıçak değil kaşıkla. O böyle tombik böyle üstünde tepeleme. Onu böyle buraya sürteceksin. Niye yiyeceksin?
Böyle olmayacak sırtın.
Hadi. Yes be. Yes be.
Öldüm amına koyayım.
otuz iki yıl be.
Öldüm. Gel lan bir daha. Kaçın lan.
<laughs>
Ya sikeyim yeter artık, kopma.
Abi.
Hayır.
Tokadı bir koyacağım böyle havadayken.
<laughs> Siktir gitti.
Sa- Kafa sallanıp böyle gene çekeceksin onu. Biz ne arıyoruz lan?
Ne bileyim abi.
Google'a şaka gözlüğü yazsana. Kemal mi çıkıyor lan? Şaka gözlüğü. <laughs> Ya Kemal ya. <laughs> Ya bu izleyiciler var ya, harbi cinssiniz oğlum ya. <laughs> Yemin ediyorum.
Beyaz bayrağı birbirimize çekelim.
O seni tutacağım buradan. Bak tam uçta yap onu.
Sağlı geliyorum.
Daha değil, daha değil. Daha değil.
Hayır.
Aa, Vincent.
Basılı tut, sol kliğe basılı tut, basılı tut.
<laughs> Daha değil, daha değil. Şimdi.
Yarrak daha değil ya. Eliyle daha çekiyor değil mi son anda?
O orada tam daha yapıyor böyle. Bu Simge çok güzelmiş abi bu arada. Simge kim lan? Ha Simge lan. İfa ay.
Sen artık senin zihniyetin tamamıyla
Harbiden ya.
Ya siktirin gidin lan Allah.
bacak altı, bel altı, bacak arası.
Ne oğlum, ne alakası var? Belki de Simge diye biri vardır chatte. Onu görmüştür, bir şey demiştir.
Belki de hayatında Simge diye biri vardır.
Yani,
O yüzden sordum.
<laughs> Allah Allah.
Yani geldiğimizde unutmadık.
yani bel altı, bacak altı.
Arabamızı arabamızı çeviren on beş tane kızı unutmadık hala.
Kim ne zaman çevirdi lan senin?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. İstanbul'da Tukan Tukan diye bağırıyorlardı. Sen dedin oğlum alış bunlara işte artık hayatım böyle olacak falan.
Abonelerim mi? Siktir lan. Kardeşim yayıncılıktan önce de öyleydi benim. Çok yadırgama.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ses de gidiyor. Şaka yapıyorum.
İnsanoğlu s**meyi s**ile s**ile öğrenir.
Yoruldum üç senedir.
Yardım et. Yani üstünden de atlayabilirdik ama ne gerek var?
<laughs> Evet yani çok saçma bir hareketti bu. Şşş. Heh. Evlensene lan benimle. Heh. Ayı. <laughs> Vallahi diyorum bak en güzel yöntem. Anlık böyle içinden gelecek. Böyle kalbine vuracak. Plan milan yok böyle. Tutacaksın kolundan. Evlen lan benimle diyeceksin. Evlenirim lan diyecek. Öyle. O kadar. İleride de çocuklar böyle hani öğreniyor ya işte hani romantik plan falan. Anne babam sana unutamayacağım bir evlilik teklifi mi etti? Ha etti. Evlen lan benimle dedi. Bak unutulmayacak bir teklif işte. Yani bu...
Belki de oyundaki koltuk çok büyüktür.
Evet. Al bak şöyle olsa.
Değil abi.
Koltuğun ölçülerine baksana bir koltuğun <laughs> ölçülerine.
Değil değil.
Abi sen bunu kapatsana, evin kontratını harbi iptal edeceğim bak yarın.
Ah, ah. Bak bak mis gibi oldu, bir şey değil mi?
Ha, oy.
Sanki te- sinema salonunda gibi. Bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Bak perspektif farkı, perspektif farkı.
Mini mini minyonlar izliyor değil mi
Aynen öyle. Aynen öyle.
Koltuk cam boyutunda mı?
abi?
Ya gene susadım ya. Ananı sikeyim.
Aynen, hapis, hastaneye girin. İsim neydi? Vincent bilmem ne. E siz kaçaksınız.
Evet, çocuğumu görmeye geldim.
Doğrudur. Serbest meslek.
<laughs> Serbest meslek. Oğlum kendi başına doğum yapan çok insan var bu arada ya. Koyacaksın yorgan yastığı tam oraya yerleştireceğim böyle ıkına ıkına. Tuğkan Gönültaş Twitch'in yüz akıdır. Kültürüyle, eğitimiyle, babaş tavrıyla kalitesini belli etmektedir. Şimdi Elraen Reis bunu izleyecek. Elraen'in tepki verdiği video tepki veren tepki tepki veren Elraen tepki veriyor. <laughs> Surata bak, sen titreyerek boşalmaya başladın galiba. Allah kahretmesin, kameraya bakmamam lazım.
Ben seni göremiyorum.
Kaldır çapayı, kaldır çapayı, kaldır çapayı, kaldır. Tamam oğlum. Zekamızı kullanalım.
Sol taraftaki menüde tersi var ama.
<laughs> Sen ciddi misin?
Ama
Eyvallah kardeşim.
Şaysı.
Şayse. Fiken sandviçen. Ya öyle bir şey vardı bana bir küfür.
Ne? Ay, öyle bir şey deme deme.
Sa- sandviç arası sikerim seni diye bir küfür öğretmişti bana kuzenlerim ya. O...
İfikedik mi?
Yo if ifik. İşte bu. Bana motor verin kardeşim böyle oyunlarda.
<laughs> It ought to work like a charm.
Oo. Bu arkadaşlar özel ısıtmalı.
Now draw your weapon. You should see your ammo count and a brand new sight.
Kavradığın zaman silahını şey yapıyor. İyi kavramana yardımcı oluyor. Bu arada bakarken evlere denk geldik. Arkadaşlar böyle Muğla taraflarında işte ne bileyim baki yerlerde bir araziler var. Amına koyayım on beş dönüm arazi yetmiş bin lira. İnsan diyor ki böyle al orayı, dik kulübeyi, köpek <laughs> kulübesi gibi. Doğallığın içinde yaşa ya. İnternet mi yok? Koy götüne. Su mu yok? Koy götüne gitsin. Aç bir delik sıç oraya. Mis gibi. Ah be güzel abim, güler yüzlü abim, niye böyle bırakıp gittin bizi? Ailen ne durumdadır şimdi? Tövbe yarabbim ya. Oğlum salak mısınız? Bunun şakası makası olmaz ya. Seninle tanışıp gelinlik giydireyim. Sikmek... Ne diyor lan o? Mala bak. <laughs> Oğlum sonuna kadar okuma. Keşke de ölmeden seninle tanışıp gelinlik giydiririm. Ya bizim ülke nereye gidiyor ya? Allah kahretmesin ya. Abi bıktım ya. Vallahi bana bir takviye avukat lazım. <laughs> Ne demiş biri? Size yanlışlıkla altı milyonu kaşıkla vermiş, beş yüz bini kürdanla, öyle anladı, öyle anladım ben. Bize altı milyonu kaşıkla vermiş, beş yüz bini kürdanla.
Tamam ya, diğerinin yaşı da senin yaşınla aynı zaten.
Aşağı yukarı yakın.
Doğru, bir yaş küçükse.
<laughs> O bu şey oğlum Fulyo. <laughs> Ben değilim. Hadi bakalım. Aban. on iki tane çıplak kadın dans ediyor böyle içeride.
<laughs> Reis sapıkmış.
Bugün kendimizi oyuna veremedik kanki.
Abi oyuna veremedik değil ya. O L koltuğu ne yapsam acaba ya?
on bir abi.
<laughs> Şu evi ben yapana kadar yayın açmasam mı acaba? Çünkü iki gündür yokum.
Tuğkan abi yenisi geldi bu arada.
Neyin yenisi geldi? Yeni tasarım mı geldi? Biz burada anlık bir şeyler yaşıyoruz. Bir yorum yapıyorum. Siz das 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 atıyorsunuz. Random atıyorsunuz. Adam gidiyor onu e, kesit olarak Instagram'a atıyor. Sanıyor ki altındaki hani o bir saniyelik bir mevzu zaten. Kimse onun üzerine durmuyor bile yayında. O sanki içerikmiş gibi düşünüyor. Diyor. Ama bu komik mi yani? Bir tanesini yazdım geçen gün. Sen hiç güldün mü daha önce hayatında diye. Ha güldüm. E tamam buna gülmemişsin bravo. Evet ne oldu? E tamam sıkıntı yok. Yavşak dedim. Böyle bir on dakika <laughs> sonra bana idrak etti. Ee, böyle bir hani ben yazdım diye idrak etti. Abi seni seviyorum yazdı. <laughs> Ben de seni seviyorum kardeşim dedim.
on altı otuz beş aklında tut. <laughs> Hemen başlıyor değil mi? Anladık Josef Fares. Her şeyi sen yapmışsın. Her yere adını koy amına koyayım.
Ama bak ne kadar tatlı duruyor. Ben çok seviyorum böyle sade şeyleri.
Ben hiç beğenmiyorum mesela böyle ya.
Ramiye sana altın varaklı lazım ama.
<laughs> Ya ne alaka?
<laughs>
You cats don't know. You cats don't know.